Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki tarifimde kahvaltılık çıtır rulolar hazırlamıştım. Tost ekmeğinden kalan ekmek kenarlarını ortalama 4 gündür buzdolabında beklettim. Şimdi size kruton nasıl hazırlanır onun tarifini vereceğim. 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 çay kaşığı nane, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı kekik. İlk olarak tereyağımızı tavada eritiyoruz. Tereyağımız tavada eridikten sonra baharatlarımızı ekliyoruz. Ardından tost ekmeği kenarlarını tavamıza alıyoruz. Ortalama 3 dakika kadar ekmeklerimizi çeviriyoruz. Ardından domates çorbası ile krutonlarımız sunuma hazır. Siz dilediğiniz herhangi bir çorbanın üzerinde muhteşem krutonları kullanabilirsiniz. Afiyet olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.